Oyun severler. Ben Mevlüt Kayan arkadaşlar. Yepis yeni bir Clash Royale tavsiye desteğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Tavsiye destelere ağırlık verdiğimiz bugün de Kadir kardeşimizin destesiyle oynayacağız. Videonun girişinde gördüğünüz abi benim desteği al kazan demiş Kadir'cim. Bir önceki gün lider yardımcımız Meta'nın destesiyle oynamıştık. Bugün gene bir lider yardımcımız beş bin üç yüz kupadaki Kadir kankamızın destesiyle oynayacağız. Burayı değiştirmiş kankam, bence deste deniyor. beş bin üç yüz kupadaymış kankam. Arkadaşlar deste bu üç nokta dokuz iksirlik. Abi herkesi yeni demiş adam ya. Mega Şövalye, Binici, Okçular, Çarpma, Yavru Ejderha, Bombacı, Prens, Oduncu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane atak kartımız var. Mega'yı defansı çekeriz. üç tane. Havaya bakan yavru ejderha ve okçularımız var. Kadir kankamın destesi. Ve iki iksirlik bombacımız var arkadaşlar. Deste güzel. Cadı madı bize tın kanka. Ee, Mega, elit barbarlar falan hallederiz. Sıkıntı yok. Pekka'yı da durdurabiliriz. Atak kartlarımız var. Ee, balon artı minyona yavru ejderhanın ne kadar iş yaptığına bakarız veya okçuların. Okçulara alev topu attırırsak bombacı bile iş yapabileceğimizi düşünüyorum. Kardeşler bakalım nasıl bir bölüm olacak. Bu arada arkadaşlar abone sayımız çok iyi artmış. Çok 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 teşekkür ederim. Yani bin aboneye o kadar az kaldı ki yani bu izleyip de abone olmayan kullanıcılar yüzde altmışlarda falan, onlar da abone olsa şu an bin abone olmuştuk kardeşlerim. Umarım siz de abone olur. Tavsiye destelerinizi yazarsınız. Bugünün sorusunu sormak istiyorum arkadaşlar. Soru şu. Beni hangi videoda keşfettin? Bu sorunun cevabını çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok güzel cevaplar aldım çünkü Instagram'dan birkaç arkadaşla konuşmuştuk. Beni hangi videoda keşfettin kanka? Yorumlarsan sevinirim. Teşekkür ederim ve lider yardımcımız Kadir kardeşimin destesiyle savaşa başlıyoruz bro. Hayırlı işler, bol güneşler. Ver bakayım max hesap. Ver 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 ver. Michael Jackson geldi. Michael Jackson'a okçulara güvenerek ani atak yapacağım. Direkt binici artı çarpma o kuleyi aldım. İskeletler evet. Tamam, geçmiş olsun. Güzel. Basit. Güzel. Harcadığım iksir altı. Verdiğim hasar aşırı. Prens reisi durdurur. Balon için okçuları kullanacağım. Bakalım okçular ne kadar iş yapabilecek. Tamam, at, alev ateş ruhları onları görür. Allah. İki tane vuracak balon. Prens yaşar mı diye gözünün içine içine baktım, yaşamadı. Çok iksir harcadı. Tamam hasar verdi ama çok iksir harcadı arkadaşlar. Kadir kardeşimin destesine şöyle bir gidiyorum. Havai fişekçiyi hallet yavru ejderha. Git kuleyi görsen boş ver. Sen kuleyi gör. Adamsın. Adamsın yavru ejderha. Bu ne? Madenci tek başına iş yapmaz ki. Onun seviye madenciden ne bekliyorsun merak ettim. Göstermediğimiz bir mega şövalyemiz var. Çok iyi. Ya bunlar ne ya? E balona e, videonun başında dediğim gibi balona okçular demiştim. Evet, balon zorluyor.
Yavru ejderha yerine cehennem olsa diyeceksiniz ama o zaman da minyonlara ne atarsınız? O yüzden Kadir bence bu desteği düşünmüş. Sıkıntı yok. Bir de okçuların on seviye olduğunu düşünürsek bence güzel destek. Bir de biz soldan gelelim. Bu sefer Mega'ya atıp artı birinci yapıp kuleyi alacağım. Aslında sadece sağ kuleye birinci atsam da alırım. Şöyle bombacı bir iş yapsın kanka. Aynen reis. Güzel. Harca iksirleri. Harca iksirleri. Harca harca harca. on birinci seviye prens paket. Of. Of. O da gitti. Havai fişek de gitti. Yazık. Baba bombacı bir tane vurdu. Beleşçi kankalarımızı etiketleyelim arkadaşlar. Geçmiş olsun. E bilmem kaç milyon iksir. İskelet ordusu sağ mı sola mı? Sola, geçmiş olsun. İyi oyundu kardeşim benim. Balonla sağ kuleyi alacağını düşünebilirim galiba. Evet, evet. Şöyle yapsam verir miyim kuleyi acaba ya? Onları atacağını biliyordum. O yüzden ejderhayı önüne bıraktım. Tamam. Güzel. Güzel. Harika. Harikulade. Nefis. Aa, sende o da mı vardı? Ayım var benim, ister misin? Şu madenciyi tek başına gö- gönderdiğin için sana kule vermemeye çalışacağım. Ya madenci tek başına gönderilir mi? Arkasına yarı saat. Şunları at. Madenciyi tek başına atıyor. Koskoca madenciyi oralarda rezil ediyor. E bitti. Ne olacak şimdi? Kadir'ciyim. Selam aleyküm kardeşim. Bizim lider yardımcıların desteleri efsane oluyor ya. İlk savaş, ilk üç taç. Güzel oyundu bence. Umarım eğlenmişsindir bro. Gümüş sandık alırız. Güzel deste. Deste güzel. Bir de Kadir nasıl oynadığımı yorumlarsan sevinirim. Desteği şöyle göstereyim arkadaşlar. Değişiklik yapmak isteyen olursa yapabilirsiniz ama destek güzel. Prens'in önemi çok. Mega Şövalye'nin önemi çok ki desteği de küçük kartlardan oluşturmuş. iki x'lik, üç x'lik çarpma falan. Mega Şövalye hızlı dönsün diye şöyle elit barbarlı bir adam istiyorum. Veya Pekkacı bir adam istiyorum. Destroyer geldi. Bu Destroyer kimmiş bu ya? Destroyer. X X Destroyer bir de. X'leri de var. Vay bak sen. Binici mi attın lan sen? Al. Binici bir tane vurdu. İyidir ya. Yok da gider yani. Bu sefer yavaş yavaş oynayacağım. Bakalım neler olacak. Aha. Yazık diyecektim. <laughs> Şey destesi bu. Top. Top derken birinci destesi yani. Tamam. Rica edeceğim, topunu koyar mısın? Destroyer'cim oraya bir top koyar mısın? Hadi oğlum yaparsın. Aferin sana. Desteği biliyoruz dostlar. Mega Şövalye'yi çok iyi kullanmamız lazım. Mega Şövalye'yi atınca topunu koysa daha iyiydi. Şöyle bir tane vurmasına izin verir miyiz? Vermeyiz. Çok güzel. Mevlüt Kayan'la tavsiye desteler gümbür gümbür. Senden kule alırım ama ben. Ee, çok basit oynuyorsun. Yani bu desteğe yeni alışmaya çalıştığını düşünüyorum ben. Yaptığı ataklardan bombacı tek yemez. Üzgünüm dostum.
Üzgünüm dostum. Şimdi Mega Şövalye'yi görünce topu tam ortaladı. Bizde bomba e, binici oldu. Aklının ucundan bile geçmedi. O yüzden kuleyi almamız basit oldu. Deste düşürülmüş. Çok hoş bir deste. Kadir şov yapıyor. O kuleyi alırız ama bak bir şey atmazsa. Bak maçı satmayın. Ama dedim alırız diye ya. Ne yapsın abi adam? Desteği geçemeyeceğini anladı. Sattı maçı. Bu aradaki, bu arada yorumdaki destelerin çoğuyla oynayacağım arkadaşlar. Yeni arkadaşlarımız yazarsa onların desteğiyle de oynayacağım. Haberiniz ola yer. Destroyer, destroyer. Satmamışlar. Adamsın lan. Satma kanka maçı. Oynayalım ya. Hadi bir tane vursun birincin. Aferin. İkinciyi de vurur belki. Ya. Keşke vursaydı, ben isterdim. O zaman hayatına bir yavru ejderha sokayım. Sonra bir şurada bombacı sokayım. Tomruk falan atarsın sana. Ortadan bir binici atayım. Aferin lan sana. Yani yapılabilecek en iyi hamle. <laughs> Ya ona alev topu atmak nedir ya? Siz siz olun. Elit barbarlara biniciyi alev topunuzu harcamayın. dört iksir harcıyorsunuz sonra. Çok hızlı oluyor savaşlar. İki tane üç taş attım ya. Neyse. Şimdi max verir o ya. Elit barbarla şöyle max bir hesap ver bakayım. Bizim on seviye kartlar nasıl iş yapacak? Kadir neler yaptın Kadir? İşte dedim. Dediğimi yapar abi. Jos, Galp, Sparky. Sparky neyin var? Sen şimdi max'sın. Sende iyi kartlar vardır. Hadi bakalım. Şöyle sana bir onuncu seviye bombacı göstereyim. Alev topu at buna, tamam mı? Bas alev topunu. Bas alev topunu. He, sen de ee, dev destesin var dayı. Dev destesin var dayıcım. Oğlum bir şey daha atsana ya. Çıldırtma beni ya. Bir tane kart atıp ne yapacaksın? Güzel. Orası birazdan tam megalık olacak. O yüzden birinciyi atmayacağım. Önüne bir şeyler bekliyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen, aynen, aynen. Divine, divine, divine. Gel bakalım. Yani sonuçta hepsi max. Soldan bir kule alalım. Alamayız da bayağı düşürürüz. Sağı savunacaktır büyük ihtimal. Abi deste öyle bir şey ki Mega'nın arkasını yığmak yerine soldan da atak yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Pekka'yı çıkarması o bak kule de şeyi görmüyor ha. Yavru ejderhayı görmüyor. Güzel. Erisen iyiydi be dayı. Pekka sen çok vurursun gibime geliyordu. Pekka, Pekka kuleyi görmesene. Pekka. Vurmadı lan, tamam. Sen de orayı mı gördün? Gel bakalım. Vurma kuleye gel. Gel gel. Aferin sana. Güzel. on üçüncü seviyeye karşı hasar tokasında, takasında değil takasında öndeyiz. Güzel güzel. Meksikalıymış bu.
Aha. Aha. Şimdi, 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 şimdi. Önce çarpma sonra mega mı? Önüne şey koyacak o. Evet, direkt mega. Ben bir an benim deste sandım. Elektro niye atmıyorum diye düşünecektim. Şimdi şöyle. Tamam. Halledersin megacım. Kıvılcım mıvılcım sana hiç. Mega hallet artık. Mega, mega, mega şövalye. Aferin mega şövalye. Aferin mega şövalye. Bayağı hasar verdi ama. Sen bir mini Pekka'nı çıkarsana. Mini Pekka. Mini Pekka diyorum, ne yapıyorsun? Pekka'nı çıkar. Adam oynuyor. Ee, Pekka'yı biniciye sakladığına adım gibi eminim. Mantıklı mıdır? Mantıklıdır ama ben beklemeyeceğim. Şöyle bir barzoluk yapacağım. Kıvılcım atacak. Çarpma mükemmel yetişecek. Zınk diye evet be. Alırız be. He? Alırız alırız. Alırız da kule veririz. Ama alırız. Alalım verelim, ekonomiye can verelim. A öfke de bastı alır artık. Alması lazım yani. Almazsa ayıp. Değil mi yani? Gibi gibi. Şurada bir yavru ejderham var. Onun seviye. Yavru ejderhaya güveniyorum. Aslanım benim. Yavru ejderha indirirsin sen onu. Sakin ol be. Bir oyun oynayacağız hemen bir sürü kart atıyorsun ya. Yavru ejderha hadi kızım. Vur kızım. O adam çok iyi yığdı ya. Bize acil yedi iksir lazım. Verdik kuleyi, verdik kuleyi, verdik kuleyi, verdik kuleyi, verdik, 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 verdik. İyi sıkıştırdı. İyi oyundu dostum. İki galibiyet, bir mağlubiyet de iyidir. Güzeldi. Savaşlar güzeldi, eğlenceliydi. Desteği tekrar göstereyim. Desteği bu arkadaşlar. Kullanmak isteyenler kullansın. Kadir'in destesi daha farklıydı gibi geliyor bana ya. Bir tane kart farklı mıydı acaba? Neyse. Deste bu arkadaşlar. Ne tavsiye edersiniz diye sorarsanız ben her zaman derim ki klandakiler de biliyor, elektrosuz deste olmaz. Ben elektro büyücü tavsiye ederim. Nerede benim kankam? En sevdiğim kartlardan biri. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Çok basit, dört iksir şu okçuların yerine koyabilirsiniz. Zaten okçuları hava kartı olarak düşünmüştür büyük ihtimal. Yani Pekka'nın önüne okçuları bırakamazsınız. Buraya bir elektro koysanız üç nokta dokuz iksir, dört iksir bence gayet iyi iş yapar. Hem minyonlar attığı zaman çarpma artı elektro minyonlar, minyon sürüsü pert. Soldan yavru ejderha artı binici gene gidersiniz. Hatta binici bombacı gene gidersiniz. Güzel desteydi. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hatta şuradaki ödülleri açıp videoyu sonlandıralım dostlar. bin elli iki altın. iki tane daş. Joker kart sıradan bu beş yüz doksan dokuz olmuş. Deprem ver. Her kartı yükseltmem lazım. Ver. Şifacı reis. O da on birinci seviye olmak üzere. Ver bakalım Joker kart, adamsın sen. bin yüz doksan yedi altın. üç tane daş. Ender kaç tane olmuş ya? yirmi yedi tane olmuş. Barbarlar çok önemli değildi. İskeletler hiç gerek yoktu. Fıçı olur. Bak fıçı olur. Aferin lan.
Ve en güzeli kartlar kitabı geldi. Bu güzel bir şey. Karakterlerimizi yükseltelim. Şuradan hemen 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 felaketi şöyle bir zak diye yirmi tane vereyim. O da beş yüz oldu. Başka nelerim var benim? Sıradanlarım var. Neye kullanalım sıradanları? Hepsi de yükseltme bekliyor ha. Elit barbarları kullanalım. Çünkü çok fazla elit barbar gördüm yorumlarda. Efsanevi de kullanacağımız kart Mega Şövalye. Onu da önce yükseltip sonra kullanmamız lazım. O beklesin. Kitaplar kitabında nereye kullanalım? Sıradan mı? Ama sıradanmış o ya. Tüh. Ben hiç ona bakmadım. Niye sıradan? Tamam beklesin bu. Acelesi yok. Önce on iki seviye yapalım. Barbarları sonra maxlarız kanka. Acelesi yoktur diye düşünüyorum. Ender'e bir tane birinci verelim. Ve videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Videonun sonlandırırken şunu söyleyeyim. Beni hangi videoda keşfettiğini yazarsan çok sevinirim arkadaşlar. Bakalım kimler ne zaman keşfetmiş. Hem bunu öğrenmiş oluruz. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hedef bin abone. Umarım kanala abone olup beni desteklersin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tavsiye desteği yazmayı unutmayın. sekiz gün boyunca tavsiye desteği oynayacağız. Hatta bugüne bir video daha sıkıştırmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.